O Fethi denen bulacağız. Sabaha kadar uyku yok. Oturacağız, çalışacağız. O Fethi denen bulacağız.
Anne, neredesin?
Adliyede değilim ben. Cezaevi kapısındayım. Nöbetçi mahkemeye çıkardılar. Gözümün önünde cezaevine koydular. Kardeşin tutuklandı.
Geç kardeş.
Kız tövbe tövbe. Tuvalette nimet yenir mi hiç?
Tuvalet değil burası babaanne. Jacuzzi.
Kız. Bu Nimut ablanla anan gelmeden bir de bakayım bana. Sen ne dedin de Cenk Bey bize böyle koca koca odalar tuttu. Ha?
Ben söylerim de. Cenk yapmaz mı?
Aa, havalara bak. Kız sen nereden öğreniyorsun bu hareketleri ha? Ayol bu ne samimiyet?
Yolumuza taş koymasalardı müstakbel kocamdı. Ayol, sen niye şaşırıyorsun ki? Bu adam benim fotoğrafımı gördüğünde çarpılmamış mıydı? Canlısını görünce ne yapmaz babaanne? Değil mi babaanne?
Öyle. Öyle tabii.
Niye üstüme üstüme geliyorsun? Deli deli bakma. Bak vallahi tansiyonum.
Niye korkuyorsun? Hı? Yoksa sen biricik torunundan bir şeyler mi sakladın?
Tövbe tövbe. Üstüme iyilik sağlık. Ne saklayacağım kız ben senden?
Niye gözlerini kaçırıyorsun? Bir kabahatin mi var? Yoksa sen biricik torununa yalanlar mı söyledin?
Yavrum.
Yalancısın! Yalancı! Gözümün içine baka baka beni kandırdın. Aylarca ya. Aylarca masal anlattın bana.
Yavrum. Ben senin iyiliğin için...
Sen bir masal anlattın. Ben de ona inandım. Aptal gibi babaanneme inandım ben. Beyaz atlı prens yaptım ben Cenk Karaçay'ı. Prenses oldum ben. Babaannemin anlattığı uyduruk masalın prensesi oldum ben. O saraya inandım. O prense inandım. O prensin beni sevdiğine inandım. Aylarca bir masal uğruna onlarca kötülük yaptım ben ya. Kötülük yaptım. Annemi kandırdım. Ablamı kandırdım. Ya Civan'ı bile yaktım ben.
Yavrum.
Ne uğruna? Ha, ne uğruna? Anlattığın o yalan masal uğruna. Babaanne ben evleneceğiz sandım. Ben evleneceğiz sandım. Evleneceğiz diye kendimi ona...
Ne? Ne yaptın sen? Ne yaptın kendini ona? Kendini ne yaptın ona? Ha? Ne? Ne yaptın sen?
Prens yokmuş! Prens yokmuş! Ucube varmış! Sen Beni
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.